Herkese merhaba arkadaşlar, GameBlog kanalına hoş geldiniz. Ben Bekir.
Ben Eren.
Bugün arkadaşlar Eren'le birlikte e, Five Nights at Freddy's'te kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Five Nights at Freddy's'in yani ikinci bölümü. Şimdi hemen önce geçelim.
Evet arkadaşlar, birinci bölümde e, tam beşte kalmıştık. beş. Hadi bakalım şimdi.
Saat on ikiden başlıyor gene. Hepsi burada. Bismillah, inşallah korkmayız yani.
Şu kapasana şunu ya. Nerede gerçeği?
Neyi kapatayım? Nerede kapanıyor?
Bu tekal gelecek şimdi orada.
Şunu kapatayım da boş boş dinlemeyelim onu.
Ha.
Hadi lan, yiyorsa kaçın şuradan hadi. Şimdi demeyeyim de şimdi kaçarlar maçarlar, bir şey olacak şimdi.
Saat on iki olmuş, olmaz. Saat altmış gibi şu power left var ya, doksan dört ya. Saat altmış gibi gelecekler onlar. O şey altmış gibi. Power left altmış olunca gelecekler. Şarkı çok komik ama ya.
Ya Allah, bismillah.
Şunu dur, şunlara basabi, basamıyor mu?
Neye?
Şunlara falan bas bakayım.
Basamıyoruz. on iki M birinci gece.
Night bir.
Five Nights. Ah.
Five yani
Ma
five yani şey e, beş gece bu. beş bölüm galiba. Değil mi? Şu an biz birincideyiz.
maske falan var lan burada. Şöyle odaları falan gezelim. Burası niye şey lan burası? Biz burada mıyız yoksa? O yüzden mi burası şey? Lan biz buradayız.
Yok.
Yu'dayız biz. Burası niye kilitli ben de bilmiyorum.
Galiba bunlar oraya giremiyor. Oh, hadi gelse de bunlar. Saat bir oldu.
Şimdi birazdan gelirler ama. İnşallah gelmezler yani.
Kamerayı etkisiz hale getiriyor.
Gelecekler ama.
Ya hep buraya baksana sen. Niye de onlara bakıyorsun?
Hep buraya bakacağım o zaman. Ne oluyor lan? Saat bir oldu bu arada.
O bir çoktan oldu. Şimdi iki olacak.
Hadi iki ol.
Hala şurada burada kıpırdama yok. Aha dur. Hala kıpırdama yok.
Ha, altmış olsun gelecekler.
Ne oldu lan, kendi kendine kapandı zannettim ha, ben kapatmışım. Saat iki oldu, oh be. Hadi.
Gel şimdi kamera bozulacak. Birazdan kamera bozulacak şimdi izle. altmış iki olacak. altmış bir.
Ha, şimdi kamera bozacak bak. Sonra bunlar kaybolacak.
Bak altmış oldu.
Ya Allah bismillah.
Kapı aç kamerayı.
Aha. Bir şeyler oluyor, dur.
Aha bak. Bak. Ekranı görüyorsun değil mi? Aha elli altı oldu, hala gelmediler. Saat
Hadi saat üç ol artık.
Saat üç, üç olunca gelirler belki.
Aynen gece üçte geliyorlar oğlum bunlar. Çoğu zaman gece üçte geliyorlar. Aha gidiyorlar. Hoba başladık Eren.
Tam elli ikide.
Tüm kameralar kapandı lan. Aa bak birisi gitmiş. Nereye gittin bakalım? Aa buraya gitmiş. Ha birisi burada şu an. Hadi bakalım, Allah sonumuzu hayretsin, ne diyelim. Saat üç hala. Hadi dört ol be. Hızlı biraz. Ya Allah bismillah, dur bir yere gidiyor dur. Ne oluyor lan? Çıkabilir ha, bak önümüze çıkabilir ha, söyleyeyim. Nerede o?
Şu yakınlarımıza bak. dört A'ya dört B'ye bak.
Aa buraya gelmiş lan. Lan nereye geldim buraya ibne ya? Hacı kapıyı kapat dur. Çıkabilir bak. Ya, dikkatli ol yani.
Orada değil.
E, cam üçe, cam üçe bak. Cam üçe bak. Cam, cam bir aya.
Yok oğlum burada yok.
beşe gir. yediye gir.
Yoksa burada mı lan? Öyle değil. Lan.
Ananı satayım.
Oğlum. Çok korktum lan.
Şerefsiz.
Ay ödüm koptu lan. Oğlum o kapıyı kapatacaktım ben ya. Salak gibi açtım gene. Game over oldu.
Ya abi ya.
Ama ne zaman geleceklerini anladım ben ya. Bu sefer kesin geçeceğiz arkadaşlar yani. Başka çaremiz yok. Hadi bakalım. Continue. Ay. Çok korktum lan.
Altıma ediyordum lan şu. Lan bu nedir ya?
Üç şerefsiz de burada şimdi bak. Şu, şu çıkmıştı önümüze.
Şimdi kesin pem pembe hiç çıkmıyor şuradaki.
Ama bu hiç çıkmıyor nedense.
Hani biz bunlara lakap takmıştık. Bu ördek, şu mavisi, sarısı ördek, bu.
Yok ayı yok lan bu şey.
Bu
Hmm.
panda, panda. Panda olsun. O bo bak bu bozayı en sağdaki, bak bu bozayı, bu panda, bu da ördek.
Bu da ayı.
Tamam mı?
Ördek, panda, boz ayı. Ayı olsun bu. Ördek, panda, ayı.
Tamam.
Ördeğin baş bakışlara bak. Şunun tiplere bak ya.
Oturduğu yerden kamerayı nasıl bozuyorlar?
Valla bilmiyorum. Oyun işte oğlum. Aha. Saat bir olsun da.
Daha birinci bölümü geçemedik ya. Nasıl bir şeydir ya? Tam elli ikide geliyor. Değil mi? Artık tam elli ikide geliyorlar. Hadi bakalım. Bu sefer
Bunlar arkadaşlar geçemezsek e, ikinci, üçüncü bölüm arkadaşlar ikinci bölüme geçmiş yapacağız arkadaşlar. Biz o bölümü geçeriz artık. Birinci bölümü kendimiz video dışında geçeriz. Bunu da geçemezsek artık ne yapacağız? Çok zor ya. Daha birinci levelden geçemiyoruz. Nasıl yapacağız ben de anlamadım.
arkadaşlar belki bu seriyi tamamlamadan bitirebiliriz. Belki ama e, eğer böyle geçemezsek falan bir sorun olursa bu seriyi bitiririz arkadaşlar.
Evet.
Bırakırız. Ee, bir de arkadaşlar Happy Wheels yap yapacağız arkadaşlar. Şu an Outlast serimiz bitmiş durumda. Happy Wheels çekeceğiz arkadaşlar. Ee, ve gördüğünüz gibi ben ve Ed de çekiyoruz aynı zamanda. Akıllı çay bardağı falan. İşte onlar gelecek arkadaşlar. Sıra sıra. Umarım like atarsanız ve abone olursunuz.
Kıpırdama yok şu an. Saat bir oldu.
Ama yetmiş üç daha. elli ikide gelecekler.
altmışta gelecekler. Bence. altmışta gelmişler daha ama ellilerde de gelebilir.
Bence elli iki. Be-, be-, benim, benim tahminim elli iki ile elli üç arası senin.
elli beş. elli beşte gelecekler bence.
elli beş ile?
elli yedi.
Tamam. Benim elli iki ile elli dört.
Bu sıfır olunca kazanıyoruz değil mi? Ne oluyor lan?
Ne?
Oğlum kendi kendim, kendim çıkıyorum, korkuyorum lan. Ay ay. Bir de bu oyun tek tek oynadığını düşünsene oğlum. Uf. Ben hayatta çekemem bunu. Tek başıma yani.
Ay keşke o, o yanımıza gelmişti ya.
Hı.
Saati bekleseydik değil mi lan? Saat giderdi giderdi.
Hı.
Ulan çok yanlış attık. Şu an elli sekiz. Sen kaç dedin? elli beş elli yedi.
Ya Allah bismillah bak. elli beş elli yedi dedim ben. elli beş elli yedi arası gelebilir dedim. elli altı oldu saat. İşte elli altı oldu. Oğlum kendin...
Aha.
Aha gitti. Aa birisi burada. Hele şunun tipe bak ya. Ne yapıyor lan burada?
Tipe bak lan.
Ay. Tipe bak lan. Sanki acıyorsun. Ay şerefsiz. Bak şimdi baba nasıl gidiyor bak. İyi izle. Koşacak şimdi buradan böyle gidecek. Saat üç olsun bak nasıl gidecek. İnşallah gelmez yani.
Nerede ki?
Hala aynı yerde.
Cam bire bak. Bire.
Bunlar da aynı yerde.
Ulan bence yapacağız gibime geliyor ha.
Vallahi bilmiyorum. Yapabiliriz.
Aha.
Aha.
Şerefsizin oğlu ya.
Buraya gelebilir. Burası çok önemli bir şey. Bir yer. Buraya geldiyse direkt ben kapıyı kapatacağım abi, tamam mı?
Ya yanımıza gelmişse.
Oba burada abicim. Burada abi.
Cam bire bak.
Hala bunlar kıpırdamadı ama. Hep bu geliyor ilk önce lan. Ya Allah bismillah.
Nerede o? Burada hala. Bunu kapatıp açalım ki enerji fazla gitmesin. Ee, kıpırdama yok. Saat dört oldu bu arada.
Camire bak.
Şu an gelemiyor abi.
Aha gitti.
Yok, burada burada.
Hayır yok. Yok.
Aynen yok abi, dur. Kap
Sağ, şuraya bak, iki B'ye bak. Aha.
Aa burada. Gelemez abi ama. Tam şunun, şunun önünde bak. Şu kapı açıldı, açıldan gelir o.
Aç kapasana. Aç kapı.
Hayır oğlum.
Ya bir, ya bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Gelir.
Aç kapı hadi.
Gitti. Şimdi önümüze çıkacak, hazır mısın? Nerede? Gitti galiba, gitti galiba.
İki, bir C'ye bak. Cam bir C'ye bak.
Galiba gitti arkadaşlar ama.
bir C'ye bak. Sağ tarafa bak. dört A'ya, dört B'ye.
Burada galiba.
Abi.
Burada mı?
Hayır yok, yok.
Hayır, burada yok.
Abi kapasana bir şeyi kapa. Yok lan.
Abi birisi de gidiyor.
Aha kap kamerayı kapasana bir. Aha bitti. Bitti.
Abi birisi buraya gelmiş.
Bir kapa bir. Aç. Ananı.
Ya Allah bismillah abi. Geçemedik ya. Sakın sakın. Kapıyı kapat. Abi çok korkunç. Geliyor. Kulaklarını kapayarak. Kulaklarımızı kapattık şu an arkadaşlar.
Aa bakamıyor.
Ya Allah bismillah. Hadi gel bakalım hadi.
Gel hele gel.
Hadi gel hadi. Lan.
<laughs> Lan.
Bu bölümde geçemedik ya.
Lan. Lan. Lan.
Hadi lan. Gelsene. Gel lan. Hadi lan.
<laughs> Gel.
Eyvah eyvah. Aa. Oy çok korktuk be.
Hadi power left, power left var ya. O neymiş biliyor musun?
Ha.
Enerji.
İşte enerji o. Aynen enerji.
Enerji bitti. Kapılar açıldı, geldiler.
Evet ya.
Videoyu bitirelim mi?
Bitireceğiz oğlum. Yani sonraki video arkadaşlar biz bu bölüm geçmiş olacağız. Bunun video dışı bir şey, birinci bölüm geçeriz, ikinci bölümden başlarız. Üçüncü bölümü yani. Ee, bu, bu video da böyleydi arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda abone olmayı tabii ki de.
Evet.
Hoşçakalın arkadaşlar ve bay bay.
Bay bay.